Herkese selamün aleyküm kardeşlerim, bugün Matchday'da oynuyoruz. Evet, rakibimiz geldi, umarım güzel bir oyun olur. Hile yapmak istemiyorum. Evet, takımımız bu. Rakibimizin takımı da iyi. Maç başlıyor, iki takıma da başarılar. Burada yanlış yere pas atıyorum ve top Mbappe'ye gidiyor ve gol yiyoruz. Bir de gol sevinci yapıyor, gel de hile yapma. Şimdi de uzun pasa başladı, tövbe estağfurullah. Top Mbappe'ye geliyor, neyse ki dışarıya attı. Yine uzun pas atıyor, yeter kardeşim ya. Yine uzun pas atıyor, kardeşlerim şimdi hile yapsam haksız mıyım? Aha bir gol şansı Romario'dan Mbappe'ye pas, hadi Mbappe. Puh, kaleci kurtardı. Güzel orta gol getirir ya, hak. Karambol, ceza sahasında garip şeyler oluyor. Top Romario'nun önünde kalıyor, şut ve gol oluyor. Gol sevinci yapmıyorum. Aha son dakikada gol yemek istemiyorum. Hadi izin vermeyin gol atsın, şut çekiyor, neyse ki gol olmuyor. Burada yine uzun pas atıyor, oyun kastı, top bizim kalecide kaldı. Aha gol şansı Mbappe'ye pas, oradan Romario'ya ve son dokunuşu yaptık, gol sevinci yapmıyorum. Of, yine uzun pas. Aha bir gol şansı daha. Romario pas, hadi Romario ve kaleci kurtardı. Bergkamp'tan Romario pas, hadi Romario ve gol attık. Burada Romario ile Mbappe'ye pas atıyorum ve dördüncü golü bulduk, bu kez gol sevinci yapıyorum hakikati. Ve adam dayanamadı çıktı kardeşlerim, lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın, hile kurulum videosu atayım.